Merhaba arkadaşlar. Ben de buraları topluyordum da. Birazdan duta gilden bütün mutlandı bakın. <laughs> Evet hey. Evet. Ama Tidin'le Bilat konutmak istiyorum bundan önde. Evet. Önde bir tetenek tanıdım Tide. Eğer Luna Park'ın gelmesini istiyorsanız like atın. Fakat mama yani yani Lettoland'da yemek yediğimi de izlemek istiyorsanız lütfen abone olun. Setimi kimin kimlerin kazandığını görelim. Valla on aboneye ulaşmak istiyordu artık. Lütfen on abone olalım. Çok uğratıyoruz dediniz. Lütfen abonede canlı yayın yapacağız. Artık yapalım tunu. Evet. Birazcık da etlalarımı topladığımı izleyin en iyisi. Çok tıkı olduk ama. Bakın tite, titeyin katları var. <laughs> Kumfiltik sonra. Neyse çok da toplamayayım burayı. Evet. Annem bu arada oyun... Ay. Annem bu arada oyuncaklarımı koymuştu. Oyuncakta dut alamıyorum çünkü. O yüzden evet. Evet mi? Hep evet diyorum. Evet. Yine dedim <laughs> yanlışlıkla. Ee, neden bu evet sözcüklerini diyorum? Ee, ne yapsam şimdi? Evet. Yine evet dedim. Bu, bu kanalın adı evet olsun çünkü evet diyorum. Evet, gide <laughs> yine dedim. Evet. Ya <laughs> gidelim artık bence de. Şu evetlerden bıktık çünkü. Bakın ilk kez sizle beraber gidiyorum. Normalde videoyu kapatıp giderdim. Ama bu sefer sizle gidiyorum. Gelin bakın eşyalarımızı banyoya girdik. Banyomuz şurada. He. Panter gibi atladım, gördünüz mü? Ee, bana panter gül derler okulda. Bu arada okuldaki futbol maçımız var bizim. Onu da izleyin. Daha çekmedik onu ama çekeceğiz. Evet bakın göstereyim bakalım. Evet oyuncaklarım burada. Annem biraz temizlemiş burayı. Bakın ıslanmış. Şimdi ben daha fazla su koyacağım. O yüzden şu musluğu açalım. Şimdi bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Her şey için bekliyoruz. Bakın Dali'nin var şurada, onunla yıkanacağım. Biraz geç doluyor. Tuzlanmasını istemiyorum çünkü suyun sesini duyun, duyun istiyorum. Ee, sesim geliyor mu? Bu arada çok ses var da. Bu arada ben yıkandıktan sonra üstümü giyişimi bile sizle paylaşacağım. Bunu görün istiyorum. Çok heyecanlanırsınız. Evet, kapatabiliriz. Evet.
İlk önce şunu bir çekelim birazcık. Daha iyi görün diye. Heh. Şimdi cumburlop gibi atlayacağım. Atom bombası geliyor. Atom bombası. üç. Dizlerimizi çekelim. iki. Zıplayalım. bir. Ve no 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 no. Ben sakinliğe alışayım. Bir şey vardı orada, bir şey var. Hı? Annemin koyduğu şey. Boş verin. Evet, evet, evet. Bakın ne güzel yüzüyor maymun gibi. Düt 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 düt. Evet, düzelmem lazım. Of, su da çok güzel. Çok iyi olmuş ya su. Tam bir insanın girebileceği kadar. Aynı ben. Evet. Şöyle üstüm de ıslandı ya. Deniz vlogumuzu kaçırmayın bu arada. Evet, deniz yatağım vardı gördüğünüz gibi. Ha, bunu yatak oldu. Beni taşımadı. O kadar mı kiloluyum? <laughs> Birazcık içişim geldi. Ondan yaptım bunu. Ben bir bakın tuvaletim var. Şu kaba yapacağım tuvaletimi. O yüzden ah, bitti sanırım. Durun, daha geliyor. Ya bu beni hep çok sevdi. E, gelmiyor. Evet, geldikçe yaparım. Şimdi oyuncak, bir tane oyuncak kalsa yetiyor. Çünkü şu an şampuan, şampuanlanacağım. Şununla böyle su dökeceğim kendime. Darin. Ama köpürtmemiz lazım. Şimdi tuvaletime koyacağım. Şu kaykay kalsa yeterli. Bir tane oyuncak görsem yetiyor. Şimdi de ben çıkayım. <laughs> Vallahi bakın nefes alıyor. Ben nasıl konuşuyorum suyun altında. Çık çık çık. Tuvaletimi de yapıyorum valla. Kusura bakmayın da çok altıma yapacaktım vallahi. Şimdi, şimdi size nasıl köpük yapılacağını göstermek istiyorum. İlk önce köpüğünüzü alın. İşte şöyle sabunu, şampuanınızı alın. Birazcık, yani beş tane, yok üç tane yeter. bir. Allah gitmedi. bir, iki, üç. Şimdi şu yeşil olandan kullanacağım arkadaşlar. Şaka yaptım, mor. E, ay. Ah.
Dökülüyormuş, dökülüyormuş. Mor olanı çok seviyorum. Çok da dökmeyeceğim. Şüpheli. Koyalım şunu. Şimdi köpüklenmesi için musluk yapacağım. Eh. Açıyorum Allah'ın izniyle. Ee, bakın nasıl da köpürdü. İşte bunlar Gül Neşeli'nin mükemmel taktiği derler. Bu sefer cumburlap gibi atlayacağım. No, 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 no. Beni bulana bilene çikolata hediye ediyorum. Neredeyim ben? Buradayım. Kimse beni bulamadı. Çünkü ben iyi saklanıyorum. Şimdi duş için iyice köpükleniyoruz. Oyuncağım yok. <laughs> Oyuncak. Ya bu kafam da hep çıkıyor. Oyuncak. Oyuncağım yok. Nerede olduğumu bilenler abone olsun. Sayımızı bilmeyelim. Of. Bu bu arada bizim en uzun videomuz olabilir. Ay ne oluyor? Esnetik bir şeye döndüm ben. Ee, bay bay. Ee, bay bay değil. Şaka yaptım. Video asla bitmez. Evet. Biraz daha yıkanalım.
Gül, ne oluyor orada?
Ee, bir şey olmuyor anne. Sadece duş alıyordum.
Çok ses geliyor. Kardeşlerin uyuyor. Sessiz ol.
Uyuyorlar mı? Tamam, sessiz olurum anne.
Tamam, hadi çabuk çık.
Tamam, bay bay. Anneme dedim bu arada, size değil. Evet, devam ediyoruz. Köpüklendiğime göre biraz işimi yapayım. <laughs> Nedense sarı değil. <laughs> Evet, şimdi suyu boşaltmam gerekmiyor. Böyle durumlarda buradan küvetten yıkanmayacağım şu anda. Evet, oyuncaklarımı da boşaltıyorum bu arada. Boşalttım. Şimdi beni taşıyamayan deniz yatağıma gireceğim. Bakın yine taşıyamadı. O taşıdı. E, e, battı. Evet, köpüklendim. Şimdi bu sefer küvette değil, şurada duş alacağım. Açtı. Biraz daha soğuk suyu seviyorum ben. Ben sıcak suya pek alışık değilim. Evet. Evet, şöyle. Oh, şimdi şu suyu hissedebilseniz. Vallahi hissetseniz çok mutlu olurdum ha. Neden havada duruyorum ben? De, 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 de. Kafamın içine de köpük girdi bayağı.
Şimdi içimi boşaltacağım. Ay, burada da köpük varmış. Eyvah. Ben nasıl getireceğim bunları? Vücudumu yıkıyorum şu an. Di da di da di da da di da di. Az önce bir tane edit izledim biliyor musunuz? Çok mükemmeldi. Siz de görün istedim. İstiyorum. Ama suyumu da birazcık yapayım. Ay. <laughs> Bir dakika. Ee, şimdi yıkayayım hemen. <laughs> Ne oluyor orada? <laughs> Sanırım cinler geldi. <laughs> Şey pardon. Evet. Son kez bir suyun altına geçeyim. <laughs> Ne oluyor ya? Su taşacak. Neyse taşsın. Evet. Son kez bir suyun altında durup bekle. Köpüğün taşmasını izlemek istiyorum. Üç, iki, bir. Köpük taş. Taşmıyor arkadaşlar. Sizin için köpüğün taşmasını bekliyorum. Evet, taştı. Beklenen an geldi. Tamam, bu kadar yeter. Son kez suyun altında durup duşumuzu bitiriyoruz. Buraları annem toplayacak. Ben hiçbir şeyi toplamam. Ben böyle bir huylu bebeğim. Evet. Havlu.
Gül, havlu getireyim mi? Yıkandın mı?
Getir anne, getir.
Tamam, dur getireyim.
Getir lütfen getir. Anne. Arkadaşlar gördüğünüz gibi annemden havlu istiyorum. Getirmiyor. Son anda bırakıyor işi. Götürmüyor annem. At at anne at. At at. Bakın pembe havlum var. İşte pembe havlum nasılmış? Of. Burada kurulanmayacağım. Çiçeğin odasına gideceğim. Çiçeğin odası yok. Hepimizin odası aynı. Şimdi ay kim yapıyor öyle? Ey kurulanayım iyice. İyi. Şimdi video duruyor. Ben kurulanıp üstümü giyeceğim. Üstümü giydiğimi siz de göreceksiniz. Görüşürüz şimdilik. Arkadaşlar ben şu an üstümü çıkarım. Kurulandım biraz. Üstümü giyeceğim birazdan. Şimdi ben annem üstlerimi getirecek. O zaman bekleyelim.
Gül tamam getiriyorum.
Evet.
Arkadaşlar bu video çok güzel oldu ya. Acayip güzel bir video oldu. Vallahi bu video on abone değil yirmi abone bekliyorum. yirmi abone bekliyorum vallahi.
Gül akşam düğüne gideceğiz.
Ne? Kimin düğünü?
Ee, teyzenin amcasının düğününe.
Teyzemin amcası hala evlenmedi mi?
Yok.
<laughs> Yuh. Neyse. Tamam.
Onun için sana birazcık bak şunları e, giyeceksin.
Hı.
Kardeşlerine beraber.
Tamam.
Dur ben sana norm. Onları sakın giyme. Kenara at onları, bakayım getiriyorum.
E.
Şimdilik hasta olmaman için kalın bir şeyler getirdim.
Hayır. Hava çok sıcak.
Şunu giy.
Giymeyeceğim anne.
Ya giy. Giy onu.
Giymeyeceğim. Eh.
Şuna bakın.
Ah.
Dur tamam gel. Bak şunu e, bir şunu da kardeşlerine giydirebilirim. Bu da var.
Giydir.
Bak şunu görüyor musun?
Beş tane daha getir. Hepsini onlar giysin.
İnşallah var.
Bana da güzel bir şeyler getir. Böyle kötü şeyler getir. Kardeşlerimle düğün videosu da var arkadaşlar.
Aha bir kardeşim de bunu giyecek. Ben onları atarken sen de attığım şeyleri göster arkadaşlar, sıkılmasınlar. Bak göster iyice.
Bakın bunları attı. Mor olan gitmiş valla. Bakın bunu da attı. Nerede o? He, burada. İşte şuradaki. Bunu da attı.
Kaç tane oldu giy?
Sayıyorum bir, iki, üç, dört, beş. beş tane olmuş. Tam oldu.
Beş tane mi olmuş?
Evet.
Ha tamam. Seninkini saydın mı?
Benimki yok şu an.
Tamam o zaman. Al bakalım şunları giy. Saçını da yaparım şimdi.
Tamam. Ay üstüme ne?
Saçını ben yaparım. Neyse yapmayalım.
Arkadaşlar hiç üstüm yok.
Hadi giyin.
Gördüğünüz gibi çorap giyiyorum. Evet, şaka yaptım. Bunlar çorap değil. Bunlar bizim günlük üstlerimiz. Bunlar herkes çorap diyor ama siz de demeyin. Çünkü bunlar bizim üstlerimiz vallahi. Ay çok kusura bakmayın. Evet, ben bunları giyeceğim şimdi. Şunu altıma giyeceğim. Bunu da üstüme giyeyim.
Havlu tutayım giyin.
Evet arkadaşlar, annem tutuyor şu an. Annem tutuyor, birazdan altımı giyeyim. Sonra açacak. Ee,
Biraz sıkılabilirsiniz. Hadi Gül, yemek var bak ocakta.
ne varmış yemekte?
Ee, bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Bakmadım.
Nasıl bakalım?
Tamam mı?
Bekle.
Hadi.
Tamamdır. <clears throat> Arkadaşlar giyindim. Anne sen gidebilirsin.
Tamam hadi bay bay.
Arkadaşlar annem de geldi az önce. Bakın şunu, şapka yani saç gibi gözüküyor ama bunlar şap, şapka, saç sanmayın. Herkes saçımızın olduğunu sanıyor. Sizle bir sır paylaşacağım. Biz keliz. Kel demeyelim de bebek olduğumuz için daha saçımız çıkmadı hala. Saçımızın çıkmasını umuyoruz. Evet. Şöyle çok güzel oldum. Şimdi annem tokalarımı getirecek. Anne tokalarımı getir.
Tamam Gül.
Ay, balon var burada da. Balondan hep değişik bir ses çıkıyor. <laughs> Yani şey sanmayın. Kötü gaz çıkarıyorum <laughs> sanmayın sakın. Çok ayıp olur sizden böyle bir şey. Evet. Ben şimdi annemi bekliyorum. Anne tokaları at.
Ben yapacağım saçını. Tamam hadi sen yap kendi saçını.
Tamam. Ben saç yapmayı bilmiyorum ama yapacağız bir şeyler. Bakın burada bir sürü toka var ve ben mavi rengi alıyorum. Mavi çok sevdiğimi söylemiş miydim? Az önce ton balığı yedim hatta. Çok güzeldi. Çok ton balığını sevmeyenler like atsın, sevenler abone olsun. Orada hep abone olma, olun dememizin sebebi bizi sevdiğinizi görmek. Abone olanlar bizi seviyor demektir. Abone olanlar biz abone olanları biz de seviyoruz. Biz her bütün takip, takipçilerimizi seviyoruz. Evet, bir toka daha var burada ama onu kullanmayacağım. O yüzden git. Her şeyim hazır arkadaşlar. Düğün videomuz gelecek bugün. Yani gelmeyebilir ama gelecek gibi duruyor. Bu videonun da sonuna geldik. Bayağı bir uzun bir video oldu. O yüzden bu videoya like atın. Abone de olun. Like'larımız çok az arkadaşlar. O yüzden like atın lütfen. O yüzden görüşürüz.